Dikkat! Gökten tehlikeli bir madde yağacak. Sıradan toz gibi görünüyor ama bakteri ve mantar taşıyan ölümcül mikroplar içerebilir. Meteoroloji ve uzmanlar uyardı. Bu havayı solumak hasta edebilir. Maske takmadan dışarı çıkmayın. 2-3 gün boyunca pencereleri açmayın. Peki bu korkutucu toz nereden geliyor? Suriye ve Irak'tan kalkarak Türkiye'ye ulaşan bu toz bulutları akciğerlerimize kadar girerek solunum yolu hastalıklarına yol açabilir. Profesör Doktor Orhan Şen'e göre bu tozlar mantar ve bakteri taşıyor. Solunduğunda akciğer ve bronşlarda ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Özellikle solunum rahatsızlığı olanlar için büyük risk. Kimler daha fazla risk altında? Mardin, Şanlıurfa, Kilis, Kahramanmaraş, Malatya, Ağrı, Mersin ve Niğde başta olmak üzere birçok şehirde etkili olacak. Peki ne zaman? En yoğun gün 6 Şubat yani yarın. Tabi Cuma da devam edecek ve Cumartesi ise azalacak. Şimdi önlem alma zamanı. Sağlığınızı riske atmayın, havaya değil kendinize dikkat edin. Bu videoyu mutlaka bölgede yaşayan yakınlarınızla paylaşmayı veya etiketlemeyi unutmayın.